Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz? Kuzey'in okulunun ilk günü videosu çekiyoruz. Her sene olduğu gibi Kuzey çok heyecanlı. Görüyorsunuz, gözünden de anlayabiliyorsunuz heyecanlı.
Bayağı heyecanlıyım çünkü bu 90 gün tatilden sonra işte diyorum ben nasıl sabahları kalkacağım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey vardır. Geceleri yattığınızda böyle yatağınız çok sert olur ama okul sabah kalktığınızda o yatakta sanki pamukta yatıyormuşsunuz gibi olur. Öyle bir his olur.
O okul psikolojisi oluyor oğlum. Şimdi biz çekimi geceden başlıyoruz çünkü Kuzey'in okula hazırlığını çekeceğiz. Daha sonra okula gideceğiz, sınıfını gezeceğiz. Daha sonra Kuzey'i okula teslim edeceğiz. Neler olacak neler. Bu arada da arkadaşlar şimdiden hepinize yeni eğitim ve öğretim yılı başarı getirsin diyorum. Güzelce derslerinize çalışmayı da unutmayın.
Ve hepinizin 8 Eylül duş, herkes tüm Türkiye'nin duş alma bayramı da kutlu olsun arkadaşlar.
Çocuklarım pazar günü pazar günü duş alıyorlar. Ertesi günde okul olduğu için Kuzey bugün de duş bayramı ilan <laughs> etti arkadaşlar.
Evet, duş bayramınız. Evet.
Şimdi ilk olarak Kuzey'cim çantanı hazırlayacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi gidelim odana.
Hadi.
İlk önce çantanı hazırlayalım. Kuzey'cim ilk önce ben çantanı getiriyorum. Burada da Kuzey'in kitapları var. Bunlara da hatta şimdi ne yapalım biliyor musun? İsmini yazalım. Ben güzel yazımla yazayım.
Okula başlamadan önce aldığınız hiçbir ürün okul bittikten sonra yerli yerinde kalmaz kardeşim.
Kuzey senden bir şey istiyorum.
Ne?
Sınıfa girdiğin zaman mesela bütün kitaplarının üstüne Kuzey Yanık diye yaz, tamam mı?
Hem benim yazım kötü.
Ben mi yazayım? Çantam bu.
Ya çantam çok güzel ya.
Şöyle çantasını göstereyim. Bunu çok beğenerek aldı. Hatta Kuzey'in bir tane daha çantası var, onu da göstereyim. Bunu ikisini birlikte değişimli şekilde kullanacaksın.
Birinci dönem birini kullanayım, ikinci dönem birini kullanayım.
Yo, ara sıra da değiştirebilirsin.
Aynen, ara sıra da değiştiririm.
Şimdi bunu mu kullanmak istiyorsun?
Aynen bunu kullanmak istiyorum ben.
Tamam. Hepsini hazırla.
Anne şu not defterini verebilir misin? İki not defteri.
Şuraya koyalım bence koyacaklarını. Şöyle. Suluğuna da su. Bu suluğunu mu götüreceksin?
Tamam. Evet.
Tamam.
Ya atıştırmalık bir şeyler falan var mı?
Başka? Kalemliğine bakacağız, kontrol edeceğiz. Gel bakalım.
Tamam ver ben biliyorum yani ne yerlerini.
Bir göster tek tek kalemlerini.
Arkadaşlar burada yeşil fosforlu bir de mavi fosforlu kalemim var.
Uçlarını koydun mu?
Ucum var. Bir de silgim var.
Silgim var. Kalem tıraş koyuyoruz.
Kalem tıraşı gerek yok. Uçlu kalem kullanıyorum.
Olsun. Kırmızı kalem. Kırmızı kalemsiz mi gideceksin?
Aa, evet, kırmızı kalem lazım.
Kırmızı kalemlerim burada var.
Burada da yangın tüplerim var.
Kuzey bir tane de kırmızı kalem koy. Heh, tamam değil mi şimdi?
Okey.
Şu çöp kutusunu götürecek misin?
O çöp kutusu mu? Fazla gerek yok. Şimdi anne ben hepsinin yerlerini ayarladım arkadaşlar.
Tamam, bunu götürmüyoruz. Bak aslında normal fosforlu kalem de koyalım ki.
Anne fosforlu kalemim var, güzel de yazıyor.
Hayır şey olarak da not alırken.
Altı renk var. Tamam işte not alırken bunlarla üzerine yazıyor. Zaten bunlar onun için var.
Şuradaki fosforlu kalemleri
Gerek yok.
Gerek yok mu?
Evet. Bunun yeri bura anne. Tamam mı?
Tamam.
Bunun yeri şu ikisinin yeri şura.
Evet. Ders kitaplarını da buraya. Bak sana şimdiden söylüyorum.
Aynen oraya.
Ödev falan verdiklerinde defterini, kitabını direktmen çantana koyup getiriyorsun, tamam mı?
Biliyorum anne.
Burada da ne var Kuzeyciğim? Tahtan geldiğinde derslerini burada tekrar yapacaksın.
Çalışma tahtası. Bir saniye.
Ha, oyun oynayacak. Evet.
Uf, tekte 100 vurdu.
100,
80.
60. Bak diğer kalemliğini de göstereyim arkadaşlar size.
Diğer kalemliğim gitti ya.
Sen buna ne yapmışsın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım.
Ben bunu bir makineye atayım bence. Bunu ne yap biliyor musun? Sana söyleyeyim mi? Buna da kalemlerini falan, değişik kalemlerini koy. Bunu da İngilizce kursuna giderken.
Yaparız. Tamam yaparız.
Anladın?
Okay.
Karışmasın. Şimdi burada Kuzey'in formaları.
En sevdiğim yer kıyafet seçme.
Ben bir hafta önceden Kuzey'in form. Bunlar eski forması. Hepsini ütüledim. Bu pantolonları yeni aldık Kuzey'in. Kuzey, lastikli mi giyeceksin yoksa lastiksiz mi?
Normal giyeyim.
Normali. O zaman şunu çıkarıyoruz. Al bakalım.
Ver.
Bunu giyeceksin.
Tamam.
Kısa kollu giyeceksin.
Aynen kısa kollu tabii.
Tamamdır. Onu da hemen çıkarayım. Onu da ütülediydim.
Bana olanlara siz aldınız değil mi?
Şu. Evet, evet.
Tamam.
Bu. Şimdi bak bunu nereye koyalım hatta biliyor musun?
Aynen o.
Şöyle düzgünce.
Bak bunları şuraya koyalım bak. Şunun üzerine.
Şöyle kutunun üstüne aynen. Üstüne hırka giymene gerek yok.
Hiç gerek yok.
Tamam, onu da koy anneciğim oraya. Çoraplarını falan zaten sabah ayarlarız. Şimdi sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Banyoya giriyorsun. Daha sonra da yoğurt yiyeceksin.
Oh.
Tamam mı?
Arkadaşlar en sevdiğim şey banyoya girmek. Öyle. Çok güzel oluyor.
Hadi o zaman seni banyoya alalım.
Ben gideyim. Duşu soğuk mu yaparsınız anne sıcak mı? Bence soğuk yapılır bu sıcak havalarda.
Ilık. <laughs> Hadi seni <laughs> gönderiyoruz.
Ben gidiyorum hocam.
Dişlerini falan iyi fırçalıyorsun.
Tamam.
Hadi bakalım, alıyorum.
Dişlerimi fırçalarken sizi çağırırım.
Sen kendin fırçalarsın artık dişini.
Tamam. Kıyafetlerimi verin içeride ben giyeyim.
Tamam, tamam canım, hadi.
İçeri.
Ne zormuş ya.
Milli banyomuzu yaptıktan sonra şimdi hemen dişimizi fırçalayacağız.
Fırçala dişlerini güzelce. Bir yoğurt yapmışım ki. Bakın yarısı <laughs> bitti.
Beyler sesimi duyuyor musunuz?
Bir tencerem daha var.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın ha.
Şimdi Kuzey'e hemen bir kaseyle yoğurt vereyim. Şöyle. Ev yoğurdu en sağlıklısı.
İçeriden bir şeyler söylüyorum takipçilere.
Fındık küçük. Ne dedi?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın dedim. Böyle benim mayıştırdı.
Şimdi nasıl bir duygular içindesin sen?
Nasıl bir duygu içerisindeyim arkadaşlar? Şimdi doğru dürüst konuşalım. Korkuyorum biraz çünkü daha sınıfımı falan bilmiyorum yani.
Ama bence diğer arkadaşların gelebilir.
6'yım ama B miyim A mıyım? Evet diğer arkadaşlarım zaten çoğu gelecek. Yani bazıları benim sınıfımda olur işte.
Değil mi?
Çoğu arkadaşlar hala kaldı. Ama çok yeni öğrenci varmış duyduğuma göre. Elif Hoca'dan duymuştum.
Ya.
Şimdi hemen şunu biraz gömelim.
Ye bence yoğurt ye, yoğurt uyku yapar hem.
Asmır.
Rahatça yatarsın. Onu hemen kaşıkla. Daha sonra azıcık kitap oku, yat. Tamam mı?
Ne kitap okuyacağım biliyorum.
Hangisini okuyacaksın?
Fred'i okuyacağım.
Freddy mi?
Korku kitabı.
İyi oku bakalım.
Çok sarıyor.
Hadi bakalım. Bitir onu bakalım kaç kaşıkla bitireceksin.
Say.
Nasıl olmuş yoğurt?
Bayağı güzel. Say.
Sayıyorum. 1. Hadi. <laughs> Yersin Kuzey yersin. 2. Hadi bakalım. 4. Sonunu da sıyır.
Bitti.
Hayır, sıyır onu. Aferin sana. Heh. Aferin. Kahvaltı hazırlamayacağım sabah Kuzey'e. Çünkü okulunda kahvaltı var.
Evet. Da çantama atıştırmalık bir şeyler koy.
Atıştırmalık bir şeyler koyarız.
Veya kredi kart, kantin kartıma para yükle.
Baban yükler onu, söyleriz babana.
Tamam, şimdi söyleyek birazdan.
Tamam, baban yüklesin onu da. Ama bir şey diyeceğim Kuzey, kantin kartına yükleme yapılınca yemek yemiyorum falan yapmayacaksın.
Yok yok.
Öğlen yemeğini falan yiyeceksin.
Ben zaten arkadaşlar şey yapıyorum. Öğlen yemeğinden sonra işte böyle karnım çok acıkırsa atıştırmalık bir şeyler alıyorum. Canım çekerse de tavuk döner alıyorum.
Aynen. Zaten eve geldiğinde de yemeğin hazır oluyor.
Her gün canım çekiyor.
Sakın.
Şu koltuğumuzu yerine koyalım. Ciro aşağıda değil değil mi?
Hadi bakalım. Değil değil.
Hadi gel Ciro, yatağa gidelim.
Hangi kitap?
Şimdi şu kitap arkadaşlar, gelin size de göstereyim.
Kuzey buradaki kitapların hepsini okudu. Hepsini buradakilerin.
Şimdi nerede bu ya? Şurada olması lazım, evet.
Hadi bakalım bul kitabını.
Şu kitap arkadaşlar. Anne bunun da serisini almamız lazım.
Tamam alırım ben. Sen geç yatağına.
Tamam. Çok rahat arkadaşlar. Hepiniz güzelce uykunuzu çekin. İyi rüyalar görün.
Şu gece lambanı yakayım mı?
Hepinize yeni dönemde başarılar dilerim. İnşallah ben de başarılı bir dönem geçireceğimi düşünüyorum. İnşallah siz de böyle başarılı bir dönem geçirirsiniz. Şimdi ben biraz uyuyayım anne.
Tamam. Aç. Şimdi burayı da açacağız.
Şunu yaklaştırmayı çok seviyorum. Şöyle iyi. Yanımda duruyor.
Işığı kapatalım.
Anne biraz bana doğru yaklaştırsana.
Hangisini istiyorsun?
Bu iyi. Heh, öyle daha benimki gibi. Aynen böyle.
Hadi bakalım, sana iyi geceler.
Arkadaşlar siz bu videoyu izlerken öğlen falan olmuş oluyor ama şimdiden size iyi geceler arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar. Biz uyandık. Saat şu anda tam 8'i 10 geçiyor. Bizim 8.30'da okulda olmamız gerekiyor.
Ben uyuyayım ya.
Ve Kuzeyciğim, Kuzey'i kaldırmak başladı artık bize zulüm. Kuzeyciğim, aa, şoka girdim. Anneciğim, günaydın. Hadi kalk bakalım. Bugün okulumuzun ilk günü. Bakalım bizi neler bekliyor. Hadi anneciğim. Bismillah de kalk bakalım.
Oha.
Ben şu anda şoktayım. Kalk annem kalk.
<laughs> Ya atlamışım oğlum, niye bakıyorsun?
<laughs> O şu anda uyku sersemliğine bakıyor. Günaydın sana da. Miniğim günaydın. Ne? Ne oldu annem? Normalde sen uyurdun biz kalktık diye sen de hemen kalktın. He. Abi gidiyor okula gidiyor. Hadi Kuzeyciğim kalk. İlk önce dişlerini fırçalıyorsun. Daha sonra kıyafetlerini giyiyorsun. Kahvaltıyı okulda yapacakları için kahvaltıya da yetişmen gerekiyor. İlk önce tören olacak. Daha sonra kahvaltıya ineceksin. Sonra ders başlıyor. Hadi bakalım anneciğim.
Biz
Sabahları böyle benim sesim niye böyle bir acayip oluyor ya?
tabi Kuzey'in sınıfına gireceğiz. Sonra Kuzey'i bırakacağız.
Evet biz gireceğiz.
Törene kalmayacağız.
Aynen. Hadi Kuzey. Hadi annem. Kalk bakalım. İlk dişlerini fırçala. Tamam mı? Bak Ciro ne diyor? Kalk diyor okula git diyor. Aa, kalk diyor okula git diyor. Kalk diyor. Hadi diyor. Hadi. Annem. Kalk de buna. Dişlerini fırçala de. Anneciğim. Evet annem. Evet. Ciro'yu da götür derse. Kalk diyor bak kalk kalk diyor.
Hadi kalk kalk.
Ya bundan sonra ben kaldırmayacağım sabahları. Ciro kaldıracaktı.
Ciro götürsün beni.
Bakın arkadaşlar biz ne öğrettik? Çakı öğretti.
Aferin.
Otur Ciro. Otur anneciğim. Yat. <laughs>
Şimdi fırçalayacağım yani, siz de gelin.
Sabahları kalkacağım. Okul maratonu başladı. Ay vallahi billahi. Ciro şu anda Salim'in ayağını mınçıklıyor.
Lan bırak.
Arkadaşlar ben okul zamanı bir şey
Oğlum dişini fırçalasana, ne bekliyorsun sen?
Oğlum hadi saat
Hadi geç kalacağız,
söyleyeceğim, tamam.
geliyor.
tamam hadi.
Arkadaşlar ben okul zamanı kalktığımda böyle bir yere dalıp kalıyorum böyle.
Kuzeyciğim sınıfını öğrendim.
Ne?
Girdim.
Arkadaşlar sizin şubeleriniz ne?
Ne? Tahmin.
B.
Hayır.
A.
A. Aa.
Bana sadece Expelliarmus'u.
Sihir yapacağım. Expelliarmus. Lım. <laughs> Şimdi Kuzeyciğim hazırlan.
Yaptık arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Suluğunu dolduracağım şimdi.
Suluğunu doldur. Ben kutunu alıyorum. Çantanı alıyorum. Çıkıyoruz artık. İnşallah yetişir.
Ders zili çalmış. Biz sınıfa girmeyi nasıl bekliyoruz?
Sen kalksaydın.
Uf. Hadi gidelim artık.
Eskiden benim okulum 9'da başlıyordu. Ben rahat rahat 8.50'de falan çıkıp okula yetişiyordum. Şimdi 8.40'da çıkacağım anne, yani 8.30'da falan kalkacağım.
Artık erken.
Onun için bayağı üzgünüm.
Aslında senin 8'de kalkıp yarım saatte anca hazırlanırsın. Geldik. Az kaldı. Kalabalık var mı ki?
İnşallah yoktur ya.
Göreceğiz şimdi. Kalabalık. Oo, bayağı hem de.
Direkt sınıfa gireceğiz biz.
Hem de bayağı bir kalabalık.
Saat 8.39. Vay canına. Şimdi arabadan indik arkadaşlar, okula doğru gidiyoruz.
Hızlı gidersek geç kalıyoruz yine her zamanki gibi Kuzey'in ve Salim'in yüzünden.
Evet. Ben olsam sizin yüzünüzden.
Koş hadi koş.
Şimdi okula geldik. Birazdan Kuzeygil törene inecekmiş ve biz okulla görüştük zaten bizi tanıdıkları için.
Evet.
Çok tatlı öğretmenleri var. Kuzey'i çok güzel şekilde karşıladılar.
Kuzey kostüm seviyor.
Kuzey dediler ki tatilde ne yaptın? Kuzey de dedi ki bol bol oynadım, <laughs> futbol oynadım dedi.
Futbol oynayalım.
Şimdi herkes törene indikten sonra biz sınıfına çıkacağız arkadaşlar. Size sınıfını göstereceğiz. Kuzey kaçıncı katta olacaksın?
Anne
Altılar.
İkinci.
babamın üstten mesajı geliyor.
Ne yazıyor?
Bilmiyorum daha göremedim.
<laughs> Ali'cim bir saniye video çekiyorum kocacığım. Kesin diyordur ki dönüşte bir şey alın.
He, simit poğaça.
Kesin. Kesin öyle diyordur. Şimdi kaçıncı katta?
Dejavu yaşıyorum lan.
İkinci katta.
İkinci kat, altıncı sınıflar ikinci katta mı?
Ben sizi götürürüm.
Tamam hadi bakalım.
Kuzey utandı.
Sınıfı. Hangi sırada oturmak istiyorsun?
Utanmıyorum. Hangi sırada oturmak istiyorum değil.
Şimdilik bir 5 dakikalık.
En arka sırada değil de bir ön sırada oturabilirim.
Ben en ön sırada oturmayı çok severdim.
Ben en arka sırada oturmayı çok seviyorum.
Niye en arka sırada oturmayı seviyorsunuz?
Her şey yapıyorum.
Hayır bir de öğretmen soru sordu mu direkt öndekilere böyle cevap verir.
Yo arkayı seçiyordum.
Evet, arkadan seçiyor bu arada.
Ben öğretmen olsam ben de arkayı seçerdim. O zaman birazdan bekleyelim ve sınıfımıza çıkalım. Şimdi sınıfa çıkıyoruz. Gelin arkadaşlar. Çünkü tören başlayacak. Bütün veliler, öğrenciler yavaşça inmeye başladı. Kuzey'in de hemen sınıfını size gösterelim. Biraz vakit geçirelim. Öğretmenlerinin bilgisi var. Şimdi ikinci kata geldik. Kuzey normalde sen birinci kattaydın geçen sene.
Geçen sene ikinci kattaydım anne.
İkinci miydin? Ayaklarım ağrıdı. Oh.
Lan koridor bomboş.
Ay çok güzel.
Anne kayayım mı şuraya? Hep hayalimdi.
Hayır ya. Hayır. Kendi okulunda kaysaydın.
Size kaydım ki.
Bu kaç?
Merdivenlerden yuvarlandım.
8. Annem buraya öğretmenler odası. 7 A 6 B.
Öğretmenler odası.
Kuzey depara kalk istersen.
Aa sizin şurası.
6B
6B ve 6A.
6A.
Danışma öğretmeninizin de yanı.
Nere?
Arkadaşlar Kuzey'in sınıfı burası. Kuzey dolap şimdi mi seçeceksin?
Bir saniye, şunu şuraya koymam lazım.
Bakın telefonlarını böyle bırakıyorlar.
Vay akıllı öğrenci. Yoksa ben koymazdım.
Şimdi Kuzeyciğim, dolap kendin mi seçiyorsun?
Dolap hocalar seçiyor.
Yoksa hocalar mı seçiyor dolap?
Şimdilik bir yere oturayım.
Nerede oturmayı seviyorsun sen? En arkaya Bak ben sıra uzmanıyım.
En oturmayı seviyorum da en ön full dolu.
Bu sınıfta nerede oturulur var ya.
Sen en arkaya oturdun.
Yer yok.
Bak şura.
Boş yer yok.
En iyi yer bura. Ben hep buraya otururum otururken.
Ora dolu, dolu.
Hadi.
Manzarayı izlerim. Bizim araba da orada.
Benim türüm.
Ne?
Ne?
Tören tören diyor. Kuzey televizyonunuz da var.
Biz oradan ders
Kuzey biz de derse
Ne
işliyoruz.
girelim mi?
yapıyorsun? Bizi izleseniz orada.
Bir saniye gelin göstereyim. Da girsem şimdi kızarlar ya.
Hayır hayır girme girme.
Girme ben korkuyorum.
Hayır buradan ama bir gün teneffüste arkadaşlarını bize aç.
Kuzey sen
Açılmıyor ki.
Ve bana da
buradan oraya gir, ben de gireyim.
Açıyorduk normalde.
Kuzey şuradan bakacağım.
Oradan göremez. Aa yoklama var anne. Kuzey'in ismine baksana.
Aa çok güzel.
Boşmuş lan.
Yoklama değil bu.
Boş.
Hayır bu. Bak buradan da Kuzeyciğim bizi görürsün. Biz araba bak bizim araba orada.
Buradan
Biz
Bizim ev de görünüyor
gözüküyor mu?
buraya geldi.
buradan.
Hayır gözükmüyor. Gözükmüyor buradan.
Yok.
Çok güzel ya.
Ben ineyim mi?
Kuzey insin biz
Kuzey kapanış.
Ben gidiyorum.
gezeriz. Aynen.
Kuzey anne.
Kuzey gel.
Şey
Yani sınıfı gezeriz. Kuzeyciğim bir dur. Anneciğim heyecanlanma daha başlamıyor.
Kuzey heyecanlanma lan dur. El ayağı titriyor çocuğun.
Sizin tören 10'da anca biter. Bir arkadaşlarına
Tamam da.
Bağırma bak, sessiz olun bak.
güzel bir şey söyle.
Dur seslere bakın.
Evet.
Arkadaşlar, hepinize okulun ilk gününde başarılı bir dönem dilerim.
Ben atlayayım mı kalabalığa?
İnşallah okulun...
Öğretmen hemen geldi. <laughs> Ses duymuş. Sonra gülmeye başladık dedim bilgileri var. Evet anneciğim.
Arkadaşlar hepinize okulun ilk gününde başarılar dilerim. İnşallah okulun son gününde de böyle güzel notlarla ailenizi mutlu edersiniz. Ben gideyim.
Sen de inşallah anneciğim. Anneciğim öpsene beni.
Yapma.
Bakayım.
Ay Kuzey dur.
Anne yapma.
Anneciğim dur dur. Dur anneciğim. Ay gitti gitti. Annem bir dersin annem beni çok sevdiği için.
<laughs>
Bir göster bana.
Ne?
Troll lan.
Şunu.
Tam gitti gitti. Sildim.
Bekle dur.
Vallahi gitti diyorum anneciğim.
Korkma.
Gitti gitti çocuğum ne olacak annen öpmüş seni.
Hadi git git.
Ben gidiyorum çünkü.
Hadi git.
Suluğunu nereye koyayım?
Çantamın yanına.
Anne biz saklanarak mı buraya ders dinleriz?
Çantanın yanına.
Sen şu dolaba gir, ben şu dolaba gir.
Oğlum ben oraya sığar mıyım ya?
<laughs> Düşüyormuş, bayılıyormuş şeyde.
Türkiye haritası. Evet çocuklar, hoş geldiniz.
Ya başladı anne, gitmemiz lazım anne.
Tamam anneciğim bir şey.
Babam yemek bekliyor.
Beklesin baban. Hoş geldiniz. Hep öğretmen olmak isterdim. Bir saniye oturur musun? Sen öğrencisin geç.
Anne biri gelse rezil oldu. Sen öğrenci. Kuzey'in sırasına otur.
Ayağa kalkın çocuklar.
Yok.
Sen arkadaki şapkalı.
Efendim hocam. Daha yeni biri geldi.
Yoklama alıyorum.
Evet.
06 Salim.
Ya anne Allah aşkına gidelim bak biri gelecek rezil olabilir.
Kendini okula veriyorsun, derslerine çalışıyorsun.
Anne hadi hadi.
Sizlere de diyorum, derslerinize çalışmayı unutmayın. Notlarınızın hepsini yüksek bekliyorum hepinizden. Bol bol çalışın bebişlerim.
Anne niye üstüme geliyorsun, korkuyorum.
Sizleri çok seviyorum. Şimdi biz gidiyoruz. Hadi çık çık çık. Vallahi. Arkadaşlar şu anda tören başladı.
Çakal konseri gibi herkes aşağı.
Herkes aşağıda. Kuzey de aşağı indi. Biz şu anda törenden Kuzey'i ben fark etmeye çalışıyorum ama Kuzey'i göremiyorum.
Kuzey o kalabalıkta görebilir misin?
Hatta iyice bakıyorum ama yok. Burada 8. sınıflar falan hepsi var.
En az aşağıda 500 kişi 600.
Ay çok güzel ya. Ben okula gitmek istiyorum. Vallahi.
Tamam anne seni de yazdırak ya.
Ben gidiyorum ya. Ay çok güzel. Bütün öğrenciler burada hazırlanmış. Çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar çocuğumu göremedim. Nerede benim oğlum? Arkadaşlar minim okula başladı. Ben daha heyecanlıyım. Sizler de heyecanlısınızdır biliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yeni eğitim ve öğretim yılında güzelce başarılarınızı bekliyorum. İyi ders çalışın. Öğretmenlerinizi dinleyin. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.